Herkese merhaba arkadaşlar. Öncelikle Rabbimden herkes için yeni yılımızın en iyi geçmesini diliyorum. Kanka ne yaptık desem bana be. altı x altı x altı x M dört yüz on altı pompa. Biraz hastayım arkadaşlar, kusura bakmayın. Adamlar, adam iyi oynuyor kral. Adam iyi oynuyor. Çok fena adamlar. Çok fena. Böyle bir şey yapacağız. Tam ortaya çek. Neresi burası? üç x tak kanka. Ee, şuradan kitim mitim var mı benim? Kit de yok. Hiçbir şey yok. Gayet iyi, susturucu aldım. Şuradan geliyor sanki. Aynen baba. Bak burada, kesin burada bu. Bu nedir be? Çok fena sekiyor. Vallahi çok, çok fena sekiyor ya. Şey yapalım, dur dur. M yirmi dördü çek. Teklide kalsın. Herkes buradan bakıyor, ben de buradan bakayım. Ya şurada oynayabilir miyiz teklide? Şöyle iyi gibi. Adam nasıl vuruyor beni ya? E ben de vuruyorum kardeşim. Gel. M yirmi dört çektim, gel. sekiz x'i aldım. Gel bakayım kim kim koparıyor. Kaçırdım. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok kanka. Vurdum. Vurdum onu. Onu vurdum. Yapma. Onu vurdum ya. Onu vurmadık mı kral ya? Bam.
Hareket ederken adam vurmak o kadar zor ki. Nerede olabilir o? Tam şuradan bakıyorlar değil mi? Bu vurdum vurdum. Kör oldum. Adam buraya eğim çekti şu an. Yine vurdum. Bak vuruyorum gitmiyor bak. Bak vuruyorum gitmiyor. Bak vuruyorum gitmiyor lan. Niye gitmiyorsun ya? Ya niye gitmiyorsun ya? Kafayı yiyeceğim. Vuruyorum gitmiyor ya. Gördünüz arkadaşlar. Böyle bir şey var mı ya? Bak bir daha. Vurdum. Ya bak. Evet. İlk turu kaybettik. Hiç sıkıntı yok. Olur öyle şeyler ama vuruyoruz. Adama gitmiyor. Ben mi yanlış görüyorum yoksa? Tam anlayamadım. Aradan bakar mısın kardeşim? Tam şuradan. Bakarsan bir tane çakarım. Ama bakmadım. Düşman mı bizim adam? Burada ne yapıyorsun kardeşim? Buradasın. Görmedim mi sandım lan? Ya vurdum ya. Adam da kör, ben de körüm. Yo, ben kör değilim. Al işte. Al işte. Vuruyorum gitmiyor arkadaş. Ne saçma bir olay ya bu. Göstererken göstermezsin kafanı. Tamam, bunu bunu vuramadım. Bunu vuramadım. Gördüm, ben de gördüm. Çok kötüydü. Bunu da vuramadım. Bunu da vuramadım. Vurdum, bunu vurdum. Bunu vurdum. Bunu ya hiç hiç oynama zevkim kalmadı ya. İyi vallahi hiç oynama zevkim kalmadı. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Sabit durursa kaçırdım bunu. Ne kaçırdım? E bunu gör, görmeden sıktı, öldüm. Böyle bir şey olamazdı ya. Arkadaşlar var ya. Nereye sıkıyor? Ha, bizim adam. Gördüm. Yandan kaçırdım. Adam buraya eğim kesti şu an. Şükür şükür bir tane kill aldım. Şükür. Şükür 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 şükür. Şükür bir tane daha aldım. Oh. Ah be, sıktım da adam benden önce sıktı. Biraz alışmak lazım bu oyuna ya. Bir tane yedi. Dur bakayım. Bir tane daha yedi. Oradan bakarsa indireceğim. Onun arkadaşlar Groza geldi. Groza'ya da altıyı da. Lan, ne sıktı be bunlar ya. Heh. Kanka ben <laughs> ben aldım. Bana sıkma. Çok fena sıkıyor adamlar. Bak şimdi. Göremiyorum ki, drop geldi buraya. Kötü oldu. Nasıl yapacağız? Asist aldık. Şurada bakıyor. Kaçırdım. Önümde çık kanka önümden. Yedi bir tane. Ya yine yenildik ya. Vay arkadaş. Bir sonraki oyuna geçelim arkadaşlar.